Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde 1918 yılında 3. Dünya Şampiyonu Jose Raul Capablanca ile Mark Fonaroff arasında oynanmış güzel bir maçı inceleyeceğiz. Bu maç birçok açıdan sizlere öğretici olacak. Hemen maçın hamlelerine geçelim isterseniz. Beyazlarla oynayan 3. Dünya Şampiyonu Capablanca oyuna merkezi alan piyon hamlesi ile başlıyor. Siyahlar da benzer cevabı E5 hamlesi ile veriyor. Bu birinci adımdı. İkinci adım atların ve fillerin oyuna girmesiydi. Beyazlar öncelik kısa rok tarafında olduğu için atını F3 karesinden geliştiriyor ve E5'teki piyona saldırısını oluşturuyor. Siyahlar E5 piyona gelen saldırıyı bir gelişim hamlesi ile at C6 hamlesi ile durduruyor. Beyazlar burada birçok hamleye sahip. At C3 ile gelişimine devam edebilir, fil C4 ile gelişimine devam edebilir veya fil B5. Ama fil D3 sakın ola yapmayınız. Merkez piyonunun önünü kapatmayınız. Fil E2 hamlesi ise tembel bir hamle olduğu için çok tercih edilmez. Diğer seçenekler daha çalışkan. Burada Capablanca bir başka gelişim hamlesini tercih ediyor. Merkeze ikinci merkez piyonunu ilerletmeyi seçiyor. Bu da çok etkili bir hamle. Zaten biz ne biliyoruz? İki merkez piyonumuz da merkeze doğru ilerlemek ister. Beyazlarla oynarken bunu yapmanız mümkündür, kolaydır. Siyahlarla ikinci merkez piyonunu merkeze güvenli bir şekilde sürmek çoğu zaman zordur arkadaşlar. Mümkün değildir. D4 hamlesi merkezdeki E5'e olan saldırıyı arttırdı. Siyahlar ya bu piyonu korumalı ya da piyonla piyonu almalı. Günümüzde piyonla piyonu almak daha çok tercih ediliyor. Fakat oyunda D6 ile korumayı tercih etmiş. Bu hamlede herhangi bir tehlike olmadığı için Capablanca gelişimine at C3 hamlesi ile devam ediyor. Siyahlar da at C3 hamlesinde bir saldırı olmadığı için at F6 gelişim hamlesi ile devam ediyor. İki tarafta birbirinin yaptığı hamleye bakarak bir saldırı var mı yok mu diye kontrol ederek işe başlamalı. Her defasında bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir saldırı olmadığı için beyazlar gelişimine filini B5'e gelerek atı açmaza alarak devam ediyor. Atın açmaza alınması demek tüm savunma hamlelerini kaybetmesi demek. Bu ne anlama geliyor? E5'i koruyordu at. Artık E5 tehlike altında. İki saldıran var. Artık bir koruyan var. Aynı zamanda açmaza düşen taşa beyazlar piyon ile saldırı gerçekleştirebilir. Bu da çok tehlikeli. Siyahlar fil D7 hamlesini oynayarak hem bir nevi gelişim hamlesi yapmış oluyor hem de bu açmazı kapatmış oluyor. Artık at E5 karesini koruyan bir taş haline geri döndü.
Beyazlar rok hamlesini yapıyor. Gelişimine kaldığı yerden devam ediyor. Rok en önemli, en öncelikli gelişim hamlesiydi. Hem merkezi piyon ile almak hem de rok yapmak öne çıkan gelişim hamleleridir arkadaşlar. Siyahlar da fil E7 ile gelişime devam ediyor. Ve burada çoğumuz herhalde öğretmenim C1'deki oyuna girmemiş fili Capablanca oyuna girecektir diye düşünebilir. Fakat C filleri oyuna biraz geç girer. Nedeni ise oturdukları yerde, bulundukları yerde oyuna katkı sunabilmeleridir arkadaşlar. C filleri oyuna katkı sundukları için oyuna geç girerler, beklerler. Çünkü zaten şu an etkisi var. Ama öğretmenim o zaman aynı mantıkla F'deki fil de oyuna girmeseydi. Ama rok hamlesi için F'deki filin oyuna girmemiz şart arkadaşlar. Rok hamlesi gerekli olmasaydı o zaman o fili de belki oyuna geç girecektik. Ama kısa roku bir an önce yapmamız lazım. Uzun rokun sıkıntıları var. Kısa rok %90 oranında daha çok tercih edilir. Peki öğretmenim burada Capablanca ne oynadı? Meraklandınız değil mi? Capablanca kaleleriyle ilgili bir gelişim hamlesi oynuyor. Biliyorsunuz kaleler piyon olmayan dikeyleri severler. Kendi piyonlarının en azından olmamasını isterler. Ama tüm dikeylerde beyazların piyonu var. Bu durumda ise kalelerin ideal yeri merkez dikeyleridir. Ve burada beyazlar kale E1 gelerek kalesini güçlendirmiş oluyor. Kaleler atlar ve filler gibi oyunun orta bölgesine doğru ilerlemezler. Uzun menzilli taşlar oldukları için dikeylere yerleşirler. Yani kaleler buradan, diğer kale de buraya gelmeye çalışacak belki ilerleyen hamlelerde. Siyahlar burada piyonla piyonu almayı tercih etmiş. Tabii ki beyazlar da atı ile alarak bu değişimden zararlı çıkmayacak. Siyahlar burada tekrar atla atı almayı tercih etmiş ama bu değişimler iyi değil. Çünkü her defasında beyazların bir taşı merkezileşiyor. Ve merkezileşen her taş güçlenir. Bakın beyazların veziri ile siyahların vezirini kıyaslarsak arasında işlevsellik farkı var. Daha çok işe yarıyor beyazların veziri. Beyazların veziri daha çalışkan. Siyahlar fille de fili almayı tercih etmiş. Tabii ki beyazlar da atla almış ve burada bir saldırı noktası oluştuğunu görüyoruz. Ama o piyonu almak kayıp olacak. Ben size şimdi onu göstereceğim. Zaten siyahlar burada rok yaparak eksik hamlesini, eksik gelişim hamlesini yapıyor ve artık gelişimini tamamlamış oluyor. Şimdi beyazlar at ile A7 piyonunu alırsa başına ne gelir? Size soru olarak soruyorum. Videoyu durdurup bulmaya çalışın. Siyahlar o atı nasıl ele geçirebilir?
Umarım aklınıza meşhur sloganımız gelmiştir. Koruyan taşla uğraş, ödülüne ulaş. Atı koruyan taş vezir olduğu için vezirle uğraşmak adına C5 düşünenler doğru bildiniz. C5 ile vezire saldırır ve vezirin atı koruduğu hattı kapatırız. Vezir A4'e giderek aslında atı korumaya devam eder ama bu sefer de kendi kendini açmaza sokmuş olur. Açmaza aldığımız taşa ne yapacaktık? Diğer taşlarımız ile saldıracaktık. Vezir çapraz yönde B6'ya gelerek ya da vezir B8 karesine gelerek ata ikinci saldırıyı gerçekleştirir ve beyazlar bu atı koruyamayacağı için atını kaybetmiş olur. Biz bu tip piyonlara zehirli piyonlar diyoruz. Yani A7 piyonu zehirli bir piyon, onu almamalı beyazlar. Zaten beyazlar almıyor. Herhalde öğretmenim artık fili çıkmıştır. Fili de çıkmıyor. Burada çok güzel bir plan kuruyor beyazlar. Planlı oynamaya da güzel bir örnek olacak. Satranç oynarken nasıl düşünmeniz gerektiğine güzel bir örnek. Burada beyazlar diyor ki atım için en ideal yer neresi? Neden bu atı dert ediyor? Çünkü birazdan o ata saldırı gelecek. Ve o at eski yerine gitmek zorunda kalacak. Belki daha iyi bir seçenek oluşturabilirim diyor. Ve atla ilgili F5 karesini görüyor. At F5 karesine ulaşırsa rakip şaha çok yakınlaşacak. Ve bu atı ancak ve ancak G6 piyon hamlesi kovabilir. Ama G6 hamlesi de siyah kareleri zayıflatacağı için bir açık, bir problem oluşturur siyahlar için. Peki atı nasıl F5 karesine götürebiliriz? Vezirin bulunduğu kareyi kullanarak. Bu yüzden Capablanca vezirini oynatmayı düşünüyor. Fakat vezirini rastgele bir yere oynamıyor. Geleceği parlak bir yere oynuyor. Nereye oynuyor? Vezirini C3'e oynuyor. Hem C7'ye saldırarak hamle kazanıyor, hem de C3'teki vezir ileride şah kanadına kolayca transfer edilebilir. Çok güzel bir manevra. Siyahlar C7'ye gelen saldırıyı C6 ile engelliyor ve tabii ki ata saldırıyor. Ama Capablanca'nın zaten amacı at ile devam etmekti. Atını D4'e geliyor ve bir sonraki hamlede atını F5'e gelecek. Konumunu kalkındırmış olacak. Satranç oynarken sizin de temel amacınız taşlarınızı daha da güçlü konumlara taşımanız. Böylece konumunuz kalkınır, seçenekleriniz katlanır ve siz de o seçenekler arasında kazanca giden yolu bulmaya, keşfetmeye çalışırsınız. Siyahlar da benzer bir şekilde atını ve filini tekrardan gruplandırıyor. Çünkü filinin gücünden, atının işlevselliğinden memnun değil. Diyor ki ben atımı D7'den E5'e getirsem, filimi de F6'dan bu çapraza yerleştirsem hiç de fena olmaz diyor ve siyahlar atını D7'ye oynuyor.
Bu fikir Capablanca'nın fikrini engelleyen bir fikir değil. O yüzden Capablanca atını F5'e geliyor ve gelir gelmez de vezir G7 hamlesi ile mat etmek istiyor. Ama siyahların kurduğu plan Capablanca'nın planı ile burada örtüşüyor. Siyahlar da filini F6'ya gelerek hem filini daha etkili bir çapraza yerleştirmiş oldu, hem vezire saldırmış oldu, hem de mat karesini korumuş oldu. Beyazlar vezirini kaçarken saldırısına, baskısına devam ediyor. Şimdi D6'da da baskı noktası oluştu. Ama yine siyahların planı bu hamleyle de örtüşüyor. Siyah at E5'e geliyor ve baskıları bertaraf etmiş oluyor. Şimdi Capablanca'nın 3-4 hamlelik planı sona erdi. Yeni bir plan kurmak gerekiyor. Ne demişler? Bir plan biter, diğeri başlar. Bu söz satranç için önemli bir kılavuz sözdür arkadaşlar. Herhalde öğretmenim artık fili oynayacaktır. Evet, çünkü fil oynamak zorunda. Köşedeki kalenin oyuna girmesi gerekiyor. Burada çoğunuz öğretmenim hemen gelelim fili H6'ya oynayalım. Çünkü burada bir açmaz var. G7'ye 3. saldırıyı yaparız. Oradan da mata ulaşabiliriz diye düşünmüş olabilir. Fakat bu hamleye siyahların at G6 yanıtı var. Açmazı kapatır ve fili ister arkadaşlar. O yüzden bu hamle güzel gibi gözüküyor. Fakat yanına rakip hamle koyduğunuzda güzel olmadığını görüyorsunuz. Beyazlar bu yüzden filini F4'e geliyor ve kalesini D1'e gelecek, D6'ya saldıracak. Siyahlar bu olası saldırıyı gördüğü için vezir C7 oynuyor. O da kalesine D8'de yer açıyor arkadaşlar. Kale A D1, kötü taş iyileşti. Siyahlar da kötü taşlarından birini iyileştirdi. Ve şimdi ne oldu? Bu yeşil taşlar bir meyve verdi arkadaşlar. Bu çok ünlü bir maçtır. Buradaki taktiksel patlamadan da ötürü. Kale D6'dan kendisini feda ediyor. Çünkü kale D6 aldığındaki oyunda da öyle oynanıyor. Artık E5 piyonunu koruyan bir piyon olmadığı için beyazlar veziri ve filiyle atı alıyor. Atı alması yetmiyor. Fil fili alırsa arkadaşlar vezir fili alacak ve hem G7'den mat hem de D6'dan kaleyi almak isteyecek. Siyahlar taş kaybedecek ve dolayısıyla da oyunu kaybedecek. Fili almazsa da açmazdan kaleyi kaybedecek. Tabi burada siyahların sürpriz bir hamlesi var. Bakın iki tarafında güvenlik kapısı açılmadığı için iki tarafında son yatayı zayıf. Dolayısıyla bunu işleyen bir hamle oynuyor siyahlar. Sürpriz bir şekilde kalesini D1'e geliyor. Vezirini feda ediyor. Ama beyazlar kalkıp da veziri alamaz. Alırsa kale E1'den mat olur. Koridor matı ya da son yatay matı diye adlandırılan matı olur. Siyahlar burada kale D1 oynadığında beyazlar nazikçe kale D1'i alıyor. Siyahlar da fil E5 alıyor ve sanki fırtına diniyor.
Aslında burada da yine bir fırtına kopacak. Beyazlar şu an bir piyon önde ve baskısı devam ediyor. Siyahlar da orayı koruyor ve vezire saldırıyor. Burada at H6 açmazdan yararlanarak beyazlar şah çekiyor. Şah H8 gitmek zorunlu ve sürpriz bir feda. Vezir E5'teki fili alıyor. Öğretmenim vezir mi feda ediyor Capablanca? Evet, çünkü bir hesabı var. Vezir veziri aldıktan sonra at F7'den çatal yapıyor. Bu atın dokunulmazlığı var. Çünkü kale atı aldığında son yatay zayıf demiştik. İşte sürpriz bir şekilde kale D8'e gelip şah çekiyor. Veziri kapatsanız nafile, kale veziri alır. Kaleyi kapatsanız nafile, kale kaleyi alır ve koridor matı yapar. Oyunda kale atı almıyor ama almayınca da şah vezir çatalı olduğu için at veziri aldıktan sonra bir at ve piyon da önde galiba, değil mi? Evet. İki piyon da önde. Beyazlar oyunu galibiyete taşıyor. Gördüğünüz gibi satranç oynarken açılış prensiplerine harfiyen uymanız, açılış bittikten sonra da planlı oynamanız gerekiyor. Plan kurarken de taşlarınızın gücüne güç katmayı hedefleyebilirsiniz. Bu dersimiz böyleydi. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.